Evet, selam gençler. İyi çalışmalar, iyi başarılar. Şimdi en son cümlede anlam kısmında kalmıştık. Şimdi son kısmındayız. Cümlede anlam ilişkilerini anlatacağım. Böylelikle cümlede anlam konusu tamamlamış oluyoruz. Şimdi görüntüde kendimden fedakarlık yaptım. Bir kısmım çıkmayabilir. Ben önemli değilim. Burası daha iyi okunsun diye buraya odaklandık. Kendimden fedakarlık yaptım, öyle diyeyim. Kafamın bir kısmı, vücudun bir kısmı çıkmaz. Siz buraya odaklanın, beni boş verin. Şimdi gençler, cümlede anlam ilişkilerin içerisinde doğrudan anlatım, bunun diğer adı düz anlatımdır bakın. Şöyle diyeyim. Doğrudan anlatım var, buna düz anlatım da denir. Bir de dolaylı anlatım var. Bunları size aktaracağım. Şimdi birisinin sözünü olduğu gibi aktarırsak, o kişinin ağzından çıktığı gibi aktarırsak, biz buna doğrudan anlatım diyoruz. Doğrudan anlatım genellikle alıntı cümlelerle yapılır. Yani tırnak içine alınan cümlelerle yapılır. Burada olduğu gibi bakın. Genellikle tırnak içinde gösterilir. Ama bazen tırnağın kullanılmadığı yerlerde alıntı cümleden sonra şurada olduğu gibi tek virgül atıldığı da olur. Bakın burada da virgül kullanılmış. Buralarda da alıntı sözler tırnak içine alınmış. Biz buna doğrudan anlatım diyoruz. Dolaylı anlatım ise birisinin ağzından çıkan sözü, yani tırnak içinde verilecek sözü olduğu gibi değil de değiştirerek aktarıyoruz. Tabiri caizse bakın, öğrencileri için çok özveride bulundu diyorlar. Bir temel cümle var, bir de şurada iç cümle var. Doğrudan anlatım yani düz anlatım iç cümleyle yani alıntı cümleyle yapılır. Biz bu iç cümleyi yani alıntı cümleyi alıntı cümle olmaktan çıkartırsak onun yüklemini, fiilini ya da yargısını bir eylemsiye bağlarsak dolaylı anlatım olur. Bakın dikkat edin. Doğrudan anlatımda bir temel cümle var, bir de iç cümle var ama dolaylı anlatımda öyle bir şey yok. Bakın şurada Anadolu tarihinin Çatalhöyük'te başladığını öne sürüyor dolaylı anlatım. Şöyle deseydi doğrudan anlatım olurdu. Anadolu tarihi Çatalhöyük'te başlıyor dedi, demiş, diyor şeklindeki ifadeler bize doğrudan anlatımı verir. Örneklendirelim. Kimi aydınlar bizde eleştirinin olmadığını söylüyor. Dolaylı anlatımda olmadığını, yaptığını, dile getirdiğini gibi sıfat fiillerle bağlanır. Bu şekilde dolaylı anlatım yapılır. Bu tabi dediğim ekstra bir bilgi.
Kimi aydınlar bizde eleştirinin olmadığını söylüyor dolaylı anlatımını beraber bakın doğrudan anlatım yapalım. Kimi aydınlar bizde eleştiri yok diyor. Bu doğrudan anlatım. Kimi aydınlar eleştirinin bizde olmadığını söylüyor da dolaylı anlatım. Aslında burada doğrudan anlatımı da dolaylı anlatımı da belirleyen bir sözün olduğu gibi aktarılıp aktarılmaması. Tamam mı? Şurada bir tane örnek soru var. Ona bakalım. Devletin, şimdi burada bize neyi soruyor? Doğrudan anlatımı soruyor. Devletin sinemaya el atması gerektiğini söyledi. Dolaylı anlatımdır. Şöyle deseydi doğrudan anlatım olurdu. Devlet sinemaya el atmalı dedi deseydi doğrudan anlatım olurdu. Kimsenin canı konuşmak istemiyor mu deyince işte bakın şurada bir alıntı söz var. Alıntı söz bizde doğrudan anlatım yapar. Örnek 2, dolaylı anlatımla ilgili bir soru. Hatırlayabildiğim kadarıyla dün gece bana gelebilirim demişti. Bakın şurada bir alıntı söz var. Doğrudan anlatım yapar. Bakanlar Kurulu toplantısından sonra bakan faizlerin düşeceğini açıkladı. Bu dolaylı anlatım. Şöyle deseydi, Bakanlar Kurulu toplantısından sonra bakan faizler düşecek dedi. O zaman doğrudan anlatım olurdu. Anlatabildim mi? Mantık bu. Şimdi burada da dolaylı anlatımı sormuş, cevap B olmuş. Bakın şurada alıntı söz var, doğrudan anlatım. Gün geçmiyor ki bir kaza haberi daha duymayalım. Gençler, D seçeneğinden hareketle doğrudan anlatım alıntı cümleyle yapılır. Alıntı cümleden sonra tek virgül de atılabilir. Başkasının sözü olduğu gibi aktarılır. Ama doğrudan anlatım nadiren de olsa kişinin, söyleyenin kendi ağzından çıktığı cümleye de yapılabilir. Olduğu gibi. Geliyorum. Bu da bir doğrudan anlatımdır. Size her şeyi anlatacağım. Bu da doğrudan anlatımdır. Kendi ağzından çıktığını doğrudan anlattım. Başkasının ağzından çıktığını da aktararak doğrudan, o şekilde de doğrudan anlatım yapılabilir. Tanımlamayla devam ediyorum. Az buçuk mantığını anlamışsınızdır, kavramışsınızdır. Tanımlama da nedir sorusunun cevabıdır. Öznel ya da nesnel bir tanım olabilir. Herhangi bir kavram tanımlanır. Mesela üslup nedir? Üslup dili kullanma becerisidir. Bak üslup tanımlanmış. Şiir nedir? Şiir duygu ve düşüncelerin etkileyici biçimde anlatılmasıdır. Şiir tanımlanmış. Şair nedir?
Şair şiirin peşinde yılmadan, yorulmadan koşan adamdır. Tanımlama öznel yani kişisel de olabilir, nesnel de olabilir. Orası çok önemli değil ama tanımlama nedir sorusunun cevabıdır. Şimdi bir tane soru var, ona bakalım. Burada bir tanım yapılmıştır denmiş. Bakınız D seçeneğinde sözcük tanımlanmış. Sözcük nedir? Sözcük dilin hazinelerini toplayan en temel kitaptır. Bakın cevap bu. Tamam. Açıklama cümleleri denmiş. Açıklama cümleleri açıklama bildiren ifadelerden de hareketle herhangi bir konuda bahsedilen yargının açıklayıcısı olan cümlelerdir. O açıklamada da yani, şöyle ki, çünkü gibi bağlaçlar kullanılır. Elinizdeki bir tarih eser değil, yani hiçbir değeri yok. İlk cümlede bahsettiği yargıyı pekiştirmek, kuvvetlendirmek ve izah etmek için, açıklamak için yani bağlacından destek almış. Bu bir açıklamanın göstergesidir. Akif'in dizeleri oldukça durudur. Şimdi durudur, bunu okuyucu daha iyi anlasın diye açıklıyor. Yani diyor, yani onun şiirlerinde ne bir fazla sözcük ne de eksiklik vardır. Yani durudur. Zaten duruluk da budur. Gereksiz sözcük kullanmamaktır. Sözcükleri yerli yerinde kullanmaktır. Yine el elde baş başta. Devamında bunu açıklıyor. Ne diyor? Anlayacağım, yani anlayacağım bu işten de kar edemedik. Sonraki cümle ilk başta bahsedilen yargıyı, ifadeyi açıklamış. Sana çok kızıyorum. Şöyle ki, bak şöyle gider gibi bir açıklama. Derslere katılmıyor, ödevlerini yapmıyorsun. Bu bir açıklamanın göstergesidir. Evet, yani örnekler arttırılabilir. Orada örnek sorulara bakarsınız gençler. Somutlama cümleleri. Burada da somutlama, soyutlama, sözcükte anlam konusunda da karşımıza çıkmıştı. Orada da sorular olarak da karşımıza çıkar gençler. Somutlama, soyut olan bir sözcüğün somut bir örnekle daha iyi anlayabilmemiz için aktarılmasıdır. Burada ben onu anlatayım size, öyle özetleyeyim. Soyut olan bir sözcük somutlaştırılır. Mesela evlilik bir yoldur diyebiliriz derken somutlama yapar. Evlilik bir yoldur. Yola benzetilmiş. Benzetme yoluyla, kişileştirme yoluyla, herhangi bir söz sanatı yoluyla bizim anlayamadığımız, kavrayamadığımız, beş duyu organımızdan herhangi biriyle kavrayamadığımız kavramları somut örneklerle anlatmaya somutlama denir. Bu konuyu temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorsun. Bir konuyu sürekli tekrar etmek, sürekli o konuya dönmeyi temcit pilavına gibi somut bir örnekle anlatmış, somutlama yapmış.
Konuşma arzusu bir mum misali sönüp kaldı içimde. Bir mum gibi demiş. Benzetme yoluyla somut bir varlık üzerinden geçerek somut bir varlıkla örneklendirerek somutlama yapmış gençler. Bilgi ışık gibidir. Normalde bilgi soyuttur. Ama ışık gibidir derken ışık gibi somut bir örnekle anlattığı için benzetme yoluyla somutlama yapmıştır. Aşamalı anlatım cümleleri. Aşama, kademe, iyi ya da kötü yönde gitgide ilerlemedir. Olumlu ya da olumsuz yönde. Burada da belli başlı kelimeler kullanılır. Gitgide, gittikçe, günden güne, her geçen gün. Bu bir aşamanın ifadesidir. Acısı onu günden güne eritiyordu. Günden güne eritiyor. Olumsuz yönde bir aşama. Susuzluk ülkemizi her geçen gün bir çöle döndürüyor. Olumsuz yönde bir aşama. Havalar gittikçe soğuyor. Olumsuz yönde bir aşamalı durum. Küresel ısınma giderek artıyor. Olumsuz yönde bir aşama. Şöyle de olabilir, olumlu yönde de olabilir. Hastamız günden güne iyileşiyor. Hastamız gitgide iyileşiyor ya da hastamız gittikçe iyileşiyor. Bu da olumlu yönde bir aşamadır. Orada aşamayı ifade eden söz öbeklerine ya da sözcüklere dikkat edin. Günden güne, her geçen gün, gittikçe, giderek. Aşağıdaki cümlelerde de bir tür aşama söz konusudur. Dereceli anlatım denir buna. Şu şekilde de karşınıza çıkabilir. Bir şeyin var olduğu durumdan kademe olarak gitgide ilerlemesi ifade edilir. Sıkıldıkça dolaşır, dolaştıkça içi açılır, içi açıldıkça gençleşirdi. Bakın bu da bir kademedir. Dereceli anlatımdır. Buna aşamalı anlatım denir. Evet. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Bir örnek soru var burada. Aşamalı bir durum söz konusudur denmiş. Bakıyoruz gençler. Odadan gelen sesler gittikçe yükseliyordu. Bakın gittikçe zarf fiille aşamalı bir durum yapılmış, cevabımız B seçeneğidir. Yorumlama, tahmin ya da sezgi. Sezerek, tahmin ederek ya da yorumlayarak. Bu durumdan çıkarım yapma anlamı taşıyan cümledir. Sözlerinden bana kızgın olduğunu hemen anlamıştım. Bu bir yorumlamadır. Bir çıkarımda bulunmaktır. Bir su kadar pürüzsüz yüzü kendine çok iyi baktığının göstergesidir. Bakın bir yorum yapıyor, bir çıkarımda bulunuyor. Ben kendi kitabımda bunları ayırdım bazı şeyleri ama bunlar birbirine yakın kavramlardır.
Bazıları tahminle olasılığı beraber alır, çıkarımı farklı alır, değerlendirmeyi farklı alır gibi ama bunlar birbirine yakın kavramlardır. Burada mantığını anladıktan sonra hepsini yaparsınız. Bakanlığa sık sık gidişinden tayin isteyeceği belliydi. Bir çıkarımda bulunmuş, bir tahminde bulunmuş. Adam buraya bir iş yeri açacakmış gibi konuştu. Konuşmasından böyle bir yorumlama çıkarmış, böyle bir çıkarımda bulunmuş. Bunlar hep yorumlama, tahmin ya da sezgidir. Öğretmen olacağı içine doğmuştu. Bu bir sezgidir. İçten pazarlıklı biri olduğunu konuşmalarından anlamıştım. Bir çıkarımda bulunmak, bir değerlendirmede bulunmak, bir yorumlama yapmak, bir tahminde bulunmak. Bunlar bu şekilde karşımıza çıkar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir tahmin anlamı vardır? Bakalım. Şimdi bakın, çocukların yüzü gülüyor. Belli ki sınavları iyi geçmiş. Kendince yüzü gülünce belli ki sınavları iyi geçmiş diye bir tahminde, bir yorumlamada bulunmuş. Cevabımız C seçeneğidir. Üslupla devam ediyorum gençler. Üslup dildir. Üslup anlatım tarzıdır. Bir konuyu nasıl anlattığımız üslubu verir. Ne anlattığımız içeriği, onu nasıl anlattığımız üslubu verir. Anlatımı nasıl sorusunu düşündürür. İşte ağır bir dil kullanmış, yalın bir dil kullanmış, uzun cümleler kullanmış, akıcı bir dil kullanmış. Bunlar hep üslupla ilgilidir, yani anlatım tarzıdır. Bunu da bu şekilde özetleyelim. Mesela örnek bir soru var. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi üslupla ilgili bir yargıdır? Bu yazarın cümleleri gösterişten uzaktır. Cevap A. Cümleleri diyor gösterişten uzak. Kelime seçimin, cümle yapın, dilin yalın oluşu, duru oluşu, sade oluşu, anlatımla ilgili her şey, dilin kullanma şekliyle ilgili her şey bize üslubu verir. O yüzden cevabımız A'dır. İçerik de biraz önce de ifade ettiğim gibi ne anlattığımızdır. Yani konudur. Ne anlattığımız içerik yani konu, onu nasıl anlattığımız üslubu verir. Mesela Reşat Nuri'nin Acımak romanı bir öğretmenin hayatını anlatır. İçeriktir. Yazar son öyküsünde İstanbul'daki Anadolu'yu işlemiştir, içeriktir. Eser İstanbul'un kenar mahallelerindeki dramı anlatıyor, içeriktir. Atıyorum Kemal Tahir Devlet Ana romanında Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatır derim, içeriktir. Onu yalın bir dille anlatır dersem üslup olur. Örnek bir soru, hangisinde içerikle ilgili bir yargı söz konusudur? Bakalım hemen.
Son şiirlerinde ayrılık, ıstırap, aşk, yalnızlık geniş yer tutuyor. Bakın bu konulara değinmiş. Alın size içerik. Tamam canlar. Varsayım. Olmayan bir şeyi varsaymak. Normalde öyle bir şey yok ama bir an için geçici bir süre. Normalde o yok. Ama bir an için hayali olarak, düşsel olarak var kabul ediyorsun. Bir an için emekli olduğunu varsayalım. Normalde öyle bir şey yok ama. Diyelim ki istediğiniz üniversiteye yerleştiniz. Daha gerçekleşmemiş ama gerçekleşmiş gibi düşünüyorsun. Hayal ediyorsun bir an için. Diyelim ki projen kabul edildi. Düşün ki bu dünyaya hiç gelmedi. Şimdi dünyadaki bütün silahların yok olduğunu düşünelim. Diyelim ki şöyle, tut ki şu an Emirgan sırtlarında çay içiyoruz. Bir an için düşsel olarak, hayali olarak onu var kabul etmek. Hangisinde bir varsayım anlamı vardır demiş burada. Bakın. Bakalım. Kitaplarımı, defterlerimi toplayıp ders çalışmaya karar verdim. Sımsıkı kavradığım elimi kurtarmaya çalışmaktan vazgeçti. Bakıyoruz. D seçeneğine bakın gençler. Şiirlerin yayın evi tarafından beğenildi ve dergide yayınlandı say. Yani öyle say, öyle farz et bir an için. Bu bir varsayımdır. Öneri ve tasarı cümleleri. Öneri tavsiyedir. Tasarı yapmak istedikleriniz yani plandır. Mesela bu yaz tatilinde Karadeniz'i gezmeyi düşünüyorum. Bu bir tasarıdır. Öneri ve tavsiyedir. Gençler mutlaka her gün 15-20 tane paragraf sorusu çözün. Günlük konu tekrarları yapın. Bunlar öneridir. Soruları çözerken dikkatli olun. Soruları dudağınızla değil gözünüzle okuyun. Bunlar hep bakın öneridir. Olayları bir de bu yönden değerlendirmelisin. Öneri. Kendinize bir hedef belirleyin. Öneri. Güler yüzlü olmayan dükkan açmasın. Öneri. Ben diğer senaryoya çekelim diyorum. Öneri. Önermek, tavsiyede bulunmak. Tasarı ise plan, kafamızda yapmak istediklerimiz. Bakın hepimizin kafasında bir tasarı yani bir plan vardır. Oradan bir yazlık satın almayı düşünüyorum. Al sana tasarı, plan. Emekli olduktan sonra doğayla baş başa kalmak istiyorum. Talepleriniz, istekleriniz, yapmak istedikleriniz bize tasarıyı yani planı verir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tasarı anlamı vardır? Bakınız.
Çok yakında yeni öykülerimi yayınlamayı düşünüyorum. Onun yapmak istediği şey bize tasarıyı verir. Cevabımız C. Takdir yani beğeni, olumluyu, olumlu durumu ifade eder. Bir öykücü olma yolunda umut veriyor. Ya da son denemelerde çok başarılısın, aferin. Ya da istikrarlı, tempolu, planlı, düzenli çalışmanı çok takdir ediyorum, çok beğeniyorum ya da alkışlıyorum. Düzenli çalıştığını görüyorum. Olumlu yönde kanaatte bulunmak beğeni ya da takdiri ifade eder. Burada örnek bir soru var bakın, beğeni anlamı vardır. Bir şiir ancak bu kadar derin anlamlar içerebilir. Bakın o şiiri beğenmiş. Cevabımız B. Ön yargı. Ön yargı daha bir işin, olayın, durumun sonunu bilmeden, ne olacağını görmeden onunla ilgili peşin hüküm vermektir. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Hiçbir yayın evi böyle bir kitabı basmaz. Nereden biliyorsun? Belki basar. Daha sonucunu bilmeden, kesinleşmeden peşin karar vermektir. Türkiye asla yerli otomobil yapamaz. Olumsuz yönde. Ya da bak göreceksin bu film izlenme rekorları kıracak. Bu da olumlu yönde bir önyargı. İlla ki önyargı olumsuz olacak diye bir kaide yok. Yani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Şimdi iki tane örnek soru var, çözelim. Hangisi olumlu bir peşin hüküm demiş. Baktığımız zaman müdür beyin teklifinizi kabul edeceğine eminim. Nereden biliyorsun? Belki kabul etmeyecek. Ama olumlu yönde bir kanaatte bulunmuş. Cevap B. Hangisinde ön yargı anlamı vardır? Arda Turan bir daha Türkiye'de futbol oynamaz. Al sana olumsuz yön. Nereden biliyorsun? Belki oynar. Bunlar hep ön yargı olarak karşımıza çıkar. Kinayeli anlatım gençler. Kinayeli anlatım cümlelerinde de bir taraftan da süreye bakıyorum. Kamera 29 dakikaya geçmemesi gerekiyor. Otomatik kapatıyor. Burada süreye göremedim ben ama yine de elimden geleni yapayım gençler. Gençler, kinayeli anlatım bahsedilen, kastedilmek istenenin tam tersini ifade eder. Biraz incedendir, laf giydirme. Tam tersi sözcüklerle alaycı bir biçimde ifade etmektir. O her konu hakkında söz söyleyecek kadar bilgilidir derken, birisi her konu hakkında konuşursa geveze denir. Onun gevezeliğini kinayeli anlatım yoluyla dile getirmiş. Yalnızca 4 tabak yedim. Normalde 4 tabak yenir mi? Yalnızca 4 tabak yedim. Böyle giderse bir deri bir kemik kalacaksın derken birazcık alaya alma, kinaye, bahsedilen durumun tam tersini anlatmaya biz kinayeli anlatım diyoruz. 4-0 yenildiniz ama çok iyi bir oyun çıkardınız. Maşallah. 4-0 yenildiniz, mükemmelsiniz. Laf giydirme, ironi. Biraz Edebi sanatlardaki dokundurma yani tarih sanatını anımsatır. Onu da dile getirelim. Şurada bir örnek soru var. Kinayeli bir anlatım söz konusudur demiş. Bakalım. Karnedeki birler ne kadar çalışkan olduğunu gösteriyor. Normalde karnedeki bir zayıf olduğunu gösterir. Ama ne kadar çalışkan olduğunu gösteriyor derken laf giydiriyor. Burada kinayeli anlatım oluyor. Küçümseme, küçük görme, hor görme. Bunu biliyoruz. Bu mu bize nezaket dersi verecek? Ya da sen kendini ne zannediyorsun? Hani yapa yapa bu kadar net mi yaptın yani denemede? Bunlar hep küçümsemedir. Bu köylü milletin nezaketten anlamaz. Ya da sen kendini ne zannediyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun gibi ifadeler bize küçümsemeyi aktarır, küçümsemeyi yansıtır. Olasılık, diğer adı gençler ihtimal. Böyle gidiyorum. Süreyle de yarıştığım için gençler çok da boğmak istemiyorum sizi. Bir şey olabilir, olmayabilir. Kesinlik ifade etmez. Olma durumu söz konusudur, olmama durumu da söz konusudur. Olasılık yani ihtimal budur. Belki, olabilir gibi ifadelerle karşımıza çıkartılır. Biraz daha sabredelim, bizi arayabilirler. Ama aramayabilirler ama arama ihtimali de var. Bu yaz tatilinde ailece Karadeniz gezisine çıkabiliriz. Çıkma ihtimalleri var. Bu adamlar herhalde bizi çok zengin sandılar herhalde, galiba. Belki, galiba, herhalde, olabilir. Bunlar bize olasılığı verir. Evet. Gitar çalmayı kursta öğrenmiştir. Tahmin. Tahlil sonuçlarını yarın alamayabiliriz. İhtimal ya da tahmin. Hava bugün kar yağışlı olacak gibi. Tahmin. Göstergeye dayanaraktan, bir şeye dayanaraktan tahminde bulunabiliriz. Bakın burada bir örnek soru var. Olasılık söz konusudur. Hemen bakalım. Yağmur şiddetli yağıyor. Gelmekten vazgeçmiştir. Görmedin, nereden biliyorsun? Belki vazgeçmedi. Ama bir şeye dayanarak onunla ilgili tahminde bulunmuş. Cevabımız C olur. Gelelim yakınmaya. Gençler, yakınma şikayet etmektir. Yakınmak, dert yanmak, şikayet. Olumsuz bir durumu ifade eder. Bir kişi olay ya da durumla ilgili memnuniyetsizliği ya da şikayeti, sitemi ifade ediyor. Derslerinize çalışmadan okula gelmeniz beni üzüyor. Bu bir yakınmadır.
Bir de aldığı eşyaları geri getirmeyi öğrense, bir yakınmadır, dert yanmadır. Söylesem de beni dinlemez ki. Bu bir yakınmadır. Bir de konuşurken olayları abartmasa, abartması ile ilgili bir memnuniyetsizliği ya da şikayeti dile getiriyor. Biz buna da yakınma diyoruz. Tamam mı canlar? Mesela şurada bakın, yakınma anlamı vardır diyor örnek soruda. Bir bakalım şıklara hemen, zaman kazanalım. A seçeneğinde sana bir uygarlığı getirdim, anlamadım. Yavuz kahramanlara şiirin burçlarını anlamadın diyor. Şimdi insan bulunduğu durumla ilgili, yaşadığı, karşılaştığı sonuçla ilgili bir serzenişte, bir şikayette bulunuyorsa biz buna aynı zamanda yakınma deriz. Hayıflanma ve pişmanlık. Birbirini tamamlayan şeyler ama aynı şeyler değil. Hayıflanma üzülmedir. Bu pişmanlığa dayalı bir üzülme de olabilir. O yüzden burada beraber vermiş. Hayıflanma sözcüğünde eş anlamını üzülme olarak alabilirsiniz. Günlerin su gibi akıp gittiğini nasıl da fark etmemişiz. Bir üzülme var. Ve bu üzüntüden kaynaklanan bir pişmanlık da var. Buzlu yolda arabayı bu kadar hızlı sürmemeliydim. Pişmanlık. Hasta olmadan önce sağlığımın kıymetini bilseydim. Üzüntü pişmanlıkla iç içe. Gençlikte bir güzel gezip eğlenmek varmış. Keşke eğlenseydim diyor. Pişmanlık. Bu pişmanlığın da beraberinde getirdiği hüzün var, üzülme var. Tamam mı canlar? Evet. Cümle tamamlama var. Cümle tamamlama sorularında cümlede verilen bölümün doğru anlaşılması, boş bırakılan yere getirilebilecek ifadenin bulunmasında en etkili yöntemdir arkadaşlar. Cümle bütünlüğünü iyi anlamanız lazım. Bakın burada da zamandan kazanmak anlamında hemen örnek vereyim burada daha iyi anlaşılsın. Ne kadar başarılı olursak olalım, paylaşacak birileri yoksa mutlu olamayız. Buradaki cümlenin boş bırakılan yerlerine gelecek olan kelime parçanın anlam bütünlüğüyle örtüşmesi lazım. Bu da tamamen sizin okuduğunuzu anlamanız, kavramanızla ilgili. Lütfen burada ona dikkat edin. Boş bırakılan yere getirilebilecek ifadenin bulunmasında cümlenin tamamının doğru anlaşılmasına dikkat edin. Tamam mı canlar? Konu bitti. Şimdi daha öncesinde yapıyı anlattım, sözcükün anlamı anlattım, cümlenin anlamını şimdi bitirdim. Daha sonra parçanın anlamına devam edeceğim. Rica ediyorum, bildiğiniz ya da bilmediğiniz hangi konu olursa olsun konuyla ilgili günlük soru çözmediğiniz sürece bu yeterince kavranmaz, yeterince pekiştirilmez. Size başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.
Lütfen bununla ilgili soruları çözelim. Soru bankalarından, denemelerden, yaprak testlerden. Konu havada kalmasın. Sadece konu tekrarıyla yapmak olmaz. Bizim işte biliyorsunuz soru çözümü çok önemli. Tamam mı? Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Allah'a ısmarladık.